Merhaba sevgili arkadaşlar, mutlu pazarlar. Bugün 14 Ağustos Pazar, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, yine bugün birbirinden önemli ve güzel koşuların yer almış olduğu bir yarış programı var. İstanbul'da 9 koşulu ve gerçekten izlenmesi gereken yarışlar da var. En azından heyecanların biraz daha yukarıda olduğu bir programlar. Tabii ondan öncesinde bir İzmir programı var. 10 koşulu hem de bir programımız var. Hemen akabinde İstanbul yarışı da bazı yerlerde değişimli olacak. Çünkü aynı saatlere gelen koşular var. Yani 15'er dakikalık aralarla bu yarışları da izleme imkanı var. Tabii geceleyin de bir kapanışı bir Amerika ile yapacağız. Cumartesi günü Amerika yarışı sunmadım. Bunu zaten bir gün öncesinden de haber vermiştim. Bazı arkadaşlar hala gerçi izlememiş olabilirler. <laughs> Amerika yarışı bekliyoruz diyorlar ama ben o an zaten yollardaydım. Ona yetişemeyeceğimi zaten belirtmiştim. Neyse, gelelim bugünkü güzel koşulara. İnşallah bugün güzel bir koşular tuttururuz. Ha, bu arada arkadaşlar aklımda gelmişken söyleyeyim ben. Ben programı şu anda gördüğünüz gibi gece yarısı, saatler şu anda 1.30, 01.30 gece yarısı şu anda videoyu yayınlatıyorum. Benim tek attığım safkan yarıştan çıkmış arkadaşlar. Yani bir gün öncesinde Ankara yarışı için söylüyorum. Ya şimdi ben bunu neyini bilebilirim? Oradan bir arkadaşımız küfür mü diyor, bela mı okuyor, ne söylüyor? İşte bizi yatırmak için yapanların işte Allah neyini versin sayıyor sayıyor. Ya şimdi arkadaşlar burada bir art niyet yok. Benim burada senin kazanman benim cebimden para çıkmıyor. Yani ben burada elimden geldiğince bir şeyler kazandırmaya çalışıyorum ama şimdi ben burada 9 koşuda 9 tane tahmin veririm. Hepsine 5'er tane 10'ar tane at veririm. Sıfırda da kalabilirim. Bu tamamen bir tahmin arkadaşlar. Yani bu şu anda pozisyona göre bu ön planda çıkıyor. Ben de sizlere bunları söylüyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki senin verdiğin oyunu işte gevrekçiler de veriyor, bilmem ne veriyor. Ya olabilir. Herkesin bir fikir alışverişi farklıdır, görüşü farklıdır. Ben herkesin fikrine saygı duyuyorum. Ama şimdi çıkan atı ben nereden bilebilirim ki? Yani ben tek atmışım, oradan gitmişim. Zaten evde de değildim. Çıktım zaten bir gün öncesinde haber verdim. Ya o an zaten ben müdahale edemem. Eğer müdahale etmeye kalkarsam da sizleri yanıltırım. Yani bu bir açık. O an artık sizlerin durumunuza bıraktım. Hani onu zaten karışma gibi durumum olamaz. Çünkü müdahale ettiğim gibi sizlerin bir kere kafanız, oyununuz allak bullak olur yani. Bu da hiç hoş olmaz. Çünkü son dakika bir değişiklikler gerçekten program açısından bir anda kafaları alt üst edebiliyor. O yüzden sizler de en azından kendinize göre bir oyun kurma şansınızı bulabilirsiniz yani. Bunda da bir kızılacak bir taraf yok. Ha, altınlar görüyorsunuz uçuyor bazı yerlerde. Çok eksantrik, alakasız olmayan atlar geliyor. İşte bu da at yarışın doğasında var. Getirtiyorlar arkadaşlar. Öyle veya böyle getirtiyorlar. Altıları ikramiye taşıyorlar zaten. Yani bunda yapacak bir şey yok. Bu şimdiki olay değil. Senelerden beri bu olayın bu şekilde. Ben kaç senesinden beri bu sahadayım ben? Sahaya 1986'larda sahaya girdim. Yani adımımı attım, hipodromun içine adımımı attım. O zamanlar lise zamanındaydım.
Ama ondan öncesinde birkaç sene öncesinde yine at yarışı oynardım veya takip ederdim. Ona benzer ama sahaya girmem o. Ama 80 yanlış hatırlamıyorsam 88'de de at çalıştırmaya başladım. At binekliği yapmaya başladım. O zaman bakmayın böyle şimdi 90 kilonun üzerindeyim ben ama o zamanlar 45-50 kilo civarında ya vardım yoktum. Yani 51 değildim yani onu söyleyeyim. 4 kere de attan düştüm çalıştırırken. Yani o an jokeylerle tanıştım, antrenörlerle tanıştım. Tabii o zaman çocuktuk. At sahipleriyle tanıştık. Bu ekseriyette bu haber kanalının sahipleriyle, özancılarla, onlarla tanıştık. Onların zaten atlarını hazırlıyordum ben genelde. Ben iş yapıyordum, idmanları çıkarıyordum. İdman şekillerini veriyordum. Arada tırıs yapardım. Kenter yapardık ama kentere fazla gitmez ama bazen kaçak <laughs> kenter yapıyorduk. Hatta birkaç kez de kaçak galop yaptık yani. Ama tabii ki attan indikten sonra inanın <laughs> en az 2 saat yürüyemedim yani. Böyle kolay değil. Gerçekten atın üstünde durmak da kolay <laughs> değil yani. <laughs> O da ayrı bir şey. Neyse arkadaşlar. Yani anlayacağınız gerçekten bu işin bileni yok. Yani ben şunu biliyor, jokey biliyormuş, yok at sahibi biliyormuş. Antrenör inanın bileni yok. Bu sahada bak bu hipodromlarda olsun. Bu at yarışını en iyi anlayanı saatçiler derler. Bakın gerçekten şaka değil. Çünkü bütün saatçiler öyle ama onlar bile bir yerde kaçırıyorlar. Yani hata yapıyorlar, kaçırıyorlar. Bir yerde bir şeye odaklanıyor, kaçırıyorlar. Yani o yüzden yani bu gerçekten bu at yarışının doğasında bu var yani. O yüzden kendinize kızmayın. Bir de bütçenizin kesinlikle üstüne çıkmayın. Ben bunu defalarca söylüyorum. Ama şunu yazarsam 5'te kaldım, şunu yazsaydım 6 tutardım gibi şeylere de girmeyin. Gerçekten girmeyin. Yani çünkü iş bittikten sonra ha diyorsunuz yattığınız yerlere odaklanıyorsunuz ama siz 30 liralık bir altılı yaptınız. Örnek vereyim ben size. 5'te kaldınız. Ben bunu yazsaydım işte 60 lira olacaktı veya 90 lira olacaktı. Tutardım demeyin. Başlangıçta ben size 30 lira kupon yapın. Hadi şunu 150'ye çıkarın dedim. Hani o 60'ı 90'ı demiyorum bakın 150'ye çıkarın desem belki o yatacağınız yere at ilave etmezsiniz de veya ilave ettiniz bir at ilave ettiniz yine o gelene ilave etmediniz. Gittiniz başka yere ilave ettiniz. Yine daha büyük oldu ve yine aynı yerde kaçtı. Yani o yüzden bu işin gerçekten yani şunu büyük yapsaydım bunu küçük yapsaydım diye bir şey yok. Artık nasip neyse o olacak. Neyse arkadaşlar fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Ben hemen fazla da konulara girmeden hemen yarış programına geçeceğim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim. Ve birinci koşu saatler 15.15'i gösterirken şartlı 2, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim koşusuyla başlayalım. 6 safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Romantic Ballad. Nativan temsilcisi Kocakaya'da bana göre kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Önce güzel bir üçüncü arkasından ve güzel ikincilik yapan bu safkan iyi durumuyla oldukça kuvvetli bir kanatı var. Çünkü anne de bir Frankelta'yı yani baba bir orijin yani desem herhalde yeridir. Bir aksilik olmazsa kazanmasını bekliyorum. Küçük bir risk sevenler için alternatif de olsa bir bankodayım. Ama rakip arıyorum derseniz de Duygu Fatura ekibisine ait 3 nolu Marcus ve 2 nolu Tendü Bay'ı da kuponlara ilave edebilirsiniz. Ama önce bir, daha sonra 3 ve 2 nolu safkanlar.
Günün ikinci koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik yarışı ve burada baktığım zaman 9 tay arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği 4 nolu Kahraman Efe'ye vereceğim. Bu Gelibolu temsilcisi Kocakaya'yla ilk yarışındaki güzel üçüncülüğüyle, güzel hazırlıklarıyla benim biraz daha kazanmaya yakın gördüğüm isim. 1 nolu Torhantay seri ikinciliklere devam. Bugün sentetiğe geçiyor artık. Çim hakkını <laughs> doldurdu herhalde. Şimdi de bir de sentetikte deneyecekler safkanı ama gerçekten bu safkan da iyi bir safkan. Ya şu meydandan çıksın, inanın çok güzel seriler yapar. Öyle kabiliyetli bir safkan ama işte bir bahtsızlık var. Bazı atlar da illa geçecek bir rakip buluyor. Yoksa böyle atlar gerçekten nadide bir safkanlar ama işte böyle bir huyları var. Ama her şeye rağmen bir nolu Torhantay'ı kalitesiyle yazacağız. Ayhan Kurşun'la bir de 8 nolu Muhbir. Bu Kaysberg temsilcisi Mehmet Kaya'da yine bu aralar güzel performansıyla bence şanslı diğer isim. 4-1-8 bu 3 tay biraz daha ön planda ama dediğim gibi bu tip ayarlarda bazen sürprizler sonuçlanabiliyor. O yüzden 7 nolu Çiçek Hanım ve 3 nolu Baba Tahsin'de bayağı biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim isim olur. Günün 3. koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan bir şartlı 5-3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu ve 4 safkan arasında koşacak olan bir yarışta geçen yarışını fotoda kaybeden ama bugün arkasından zaten güzel bir galop yaptı. Ama ben de bu güzel galobuyla 4 nolu Yukmen. Yine ben bu safkanı ısrarla önereceğim. Yine benim bugünkü banko limanım olacak. 4 nolu Yukmen Vedat Abiş'te. Günün bir sonraki koşusu yani 4. koşu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan Maiden 3 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik yarışı ve 10 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 2 nolu Canko, bu Yalnız Efe temsilcisi İşman Çizik'le start alıyor. İlk yarışındaki güzel ikinciliğiyle ve güzel hazırlıklarla benim bugün kazanmaya yakın gördüğüm isim. 5 nolu Özgün Taş ve Özgün Han temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu isim de oldukça iyi bir görüntüye sahip. İlk yarışında 4. arka arka iki yarışında da üçüncülükler elde eden Safkan güzel hazırlıklarla benim yine ön plana çıkan isim. Altınoğlu Rüzgar Dahan bir Yakup Bey temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkanda yine ilk yarışındaki güzel dördüncüyle artan nefes ve kondisyonla yine ön plana çıkan isim. 3 nolu Demirberke, bu turbo temsilcisi Kocakaya'yla start alıyor. İkinci yarışındaki güzel ikincilikten sonra artan formuyla yine bugünün şanslı ve iddialı, son olarak da 8 nolu İlk Ateş. Bu Uluer temsilcisi Berkan Çılal'a yine ilk yarıştaki güzel üçüncüyle ön planda çıkan isim. 2, 5, 6, 3, 8 bu 5 tay biraz ön planda ama 9 nolu 8 nolu Olala, bir de 4 nolu Ozar'ın da kuponlara ilave edilmesi gereken diğer isimler. Öncelik 2, 5, 6, 3, 9, daha sonra 8 ve 4 nolu safkanlar arkadaşlar.
Günün 5. koşusu Mustafa Kemal Karamehmet, evet Kemal Karamehmet koşusu bir kısa vade 8-3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çim koşusu ve kupalı bir yarış. 8 safkan arasında koşacak olan bir yarışta Gazi 8.si olan arkasından da bir yarış koşup güzel bir ikinci geldi dedim ve şu anda tam kazanıra giren 8 nolu Bolt Sea Rover, bu Torak temsilcisi Kocakaya'da bana göre bu grubu geçmesi en normal sonuç olur. Benim de bugünkü banko limanım oldu 8 nolu Bolt Sea Rover Gökhan Kocakaya ile. Günün 6. koşusu Fatih Sultan Mehmet koşusu grup 1, 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu ve birincilik ikramiyesi de 690 bin TL. Tabii birinciliğin yanı bir de at sahibi primi var 103 bin lira. Yani oldukça yüksek 600, 700, 800 bin lira bir ikramiye yetişsizlik primi hariç arkadaşlar. Yani Allah ayaklarınızı bastırsın, güzel yarış. Bence adına yakışır bir yarış olacak. Bu 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışta tabii ki 4 nolu Long Runner. Bu Gia Ponti temsilcisi Gökhan Kocakaya'yla son yarışında tabii ki ummadık rakiplere geçirdiler. Gerçi birisi umulduk bir rakip de o gün biraz mesafeden toparlayamadı safkan. Tam ritmini alamadı. O an tabii ki yarış da bitti. Ama bugün kendine çok uygun rakipler arasında bence kazanmaya çok yakın isim. Biraz mesafe beni korkutuyor ama daha belki yıllarda da 1600'lerde böyle mesafelerde kazanmışlığı da var. O yüzden Kocakaya'da da iyi uyum sağlayan bu 4 nolu Long Runner küçük ve risk sevenler için benim alternatif bir banko diyeyim ama yanına illa at yazmak isteyenler de son yarışında güzel birincilik yapan 7 nolu Vernazo ve 5 nolu Picabo bu Toronado temsilcisi de Vedat Abiş'te 3 yarışını arka arkaya kazanan güzel formuyla bence rakip olarak önerebileceğimiz isim. Önce 4, daha sonra 7 ve 5 nolu safkanlar. Günün 7. koşusu Doktor Ender Aydıner koşusu bir kısa vade 8, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışta 5 nolu Pür Dikkat bu Victor Galop temsilcisi Halis Karataş'la son yarışındaki güzel birinciliğe ve güzel hazırlıklarla bana göre birinciliğe çok yakın gördüğüm isim. 4 nolu La Breza bir Nativan temsilcisi Ahmet Çelik de yine istikrarlı ve güzel formuyla ikinci sırada şans verdiğim isim. 6 nolu Saet abi Kaneko temsilcisi Akın Sözen'le yine çıktığı gibi bitirebileceği bir mesafede ve safkanın genel durumu da oldukça iyi ve son olarak da yine bu mesafelerde etkili sprint yapabilen 2 nolu Always Lucky'de Vedat Abiş'te yazılması gereken son isim olur arkadaşlar. 5, 4, 6, 2 benim ön plana çıkan isim ama bir safkanda yeriniz varsa en azından bu aralar güzel formuyla 1 nolu Abjar Kızı da Müslüm Çelik'le ilave edebiliriz. Günün 8. koşusu, evet kupalı yarışlar kesmiyor artık, devam ediyor. Nedim Ekmen adına koşacak olan bir grup 3. 4 ve yukarı Arapların 1500 metre sentetik yarışı ve Yine kupalı bir yarış olduğunu belirteyim. İlk birinci ikramiyesinde 270.000 TL ve 11 safkan arasında koşacak olan bir yarışta önceliği 10 nolu Sarıyerli'ye vereceğim. Bu Kazbek temsilcisi Vedat Abiş'le nihayetinde son yarıştaki güzel birinciliğe oldukça fit durumuyla ilk sırada şans verdiğim isim. Ama tabii ki aynı şekilde yine güzel bir birincilikle buraya katılacak olan 11 nolu Toraman Kaya, Mehmet Kaya da kesinlikle ihmale gelmez. Ve bir de bunların yanına ben bu aralar bayağı bir yarış kolluyor ama bu artık bu yarışa mı denk gelir? 3 nolu Özü Doğru bu Ateş Topu temsilcisi de Ayhan Kurşun'la bence hiç ihmale gelmeyecek bir isim olarak önerebilirim. 10, 11, 3 benim bu ön plana çıkan isim ama 7 nolu Bilirhan ve 9 nolu Leonidas'ı da kuponlara ilave edilmesi gereken diğer isimler. Ama öncelik 10, 11, 3, daha sonra 7 ve 9 nolu safkanlar. Günün son koşusuna geldik. Handikap 16 4 ve yukarı Arapların 1400 metre çim yarışı ve 10 safkan arasında koşacak olan bu yarışta önceliği güzel bir form yakalayan ve güzel hazırlıklarıyla 4 nolu Prenses Lina. Benim bugün bu grupta etkili koşmasını beklediğim isim Vedat Abiş'ti. 10 nolu Şehzade, bu aya bakan temsilcisi boş kilosuyla Ali Kaçmaz da kesinlikle ihmale gelmeyecek bir durumda olan bir isim. Ve bir de 5 nolu Ülgen Bey, bu Kazbek temsilcisi de Mehmet Kaya da yine etkili koşacak isimler arasında. 4, 10 ve 5 benim ön plana çıkan isimler ama 7 nolu Baba Yavuz ve 3 nolu Balık Gözlüm ve 2 nolu Kale Barajı da bu ayağı biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isimler. Önce 4, 10, 5, daha sonra 7, 3, 2 arkadaşlar. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu 1, daha sonra 3, 2. İkinci koşu 4, 1, 8, daha sonra 7, 3. Üçüncü koşu 4 tek. Dördüncü koşu 2, 5, 6, 3, 8, daha sonra 9, 4. Beşinci koşu 8 tek. Altıncı koşu 4, daha sonra 7, 5. Yedinci koşu 5, 4, 6, 2, daha sonra 1. Sekizinci koşu 10, 11, 3, daha sonra 7, 9. Son koşu 4, 10, 5, daha sonra 7, 3, 2 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.
Üf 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 üf. Aman aman insan. Of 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 of. Çok iyi, çok iyi.
Şu an kalamak bayağı sıkı dövüşüyorum da şeyleri atmasın diye.
Çok çok sıkı yapma kardeşim. Sen balığı